Evet, son birkaç gündür Türkiye gündeminde devamlı gazete manşetlerinde de okuduğumuz, tartıştığımız, yorumladığımız bir konu var. 6 yaşında küçük kız çocuğunun evlendirilmesi. İsmail Ağa tarikatına bağlı bir vakfın başkanı, yönetim kurulu başkanı kızını 6 yaşında evlendirmiş, gelinlik giydirmiş, evlendirmiş ve 20 yaşında da gitmiş şikayetçi olmuş kız. Yani 6 yaşında beni evlendirdiler demiş. Yani bu konuyla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Birçok yorumlar yapıldı, edildi. Daha önce de sizin bu konularla ilgili ciddi hassasiyetiniz var, yorumlarınız vardı. Neler oluyor? Yani burada bir maksat mı var, araştırılması mı lazım veya görünen bir gerçek mi?
Yani maalesef Türkiye'de özellikle bu iktidar döneminde tırnak içinde kullanıyorum, bazı işte cemaat, işte bilmem tarikat, grup, dini grup vesaire diye nitelendirilen çevrelerde her türlü numara var. Yani bu artık bir değil, iki değil, beş değil. Onların kurdurdukları vakıflar var. Vakıflarda, o vakıfların yurtlarında olan kepazelikler, rezillikler, çocukların ırzına geçmeler. Sadece onlar değil, Diyanet'in bizzat sorumlu olduğu birçok yurtta, birçok öğrenci yurdunda aynı derecede sapık ve İslam'la değil, insanlıkla bağdaşmayan olaylara şahit oluyoruz arka arkaya. Bu da onlardan bir şey. Yani bu şimdi tesadüfen ortaya çıkıyor. Yani işte bir gazeteci, Timur Soykan diye bir gazeteci arkadaşımızın araştırması.
Bir Gün Gazetesi'nde galiba.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla şimdi tabii o çocuğu da linç etmeye çalışıyorlar. Hedef gösteriyorlar. Din düşmanı, İslam düşmanı vesaire diye.
Ne alakası var? Öyle bir şey olur mu?
İşte öyle bir şey.
Evet.
Yani felak, yani şimdi konuşulacak, yani hani söz bittiği bir nokta diyorsunuz ya, sözün çoktan bittiği noktalar. Bu, yani bu en son şey. Yani böyle bir şey düşünün. Şimdi baba düşünün, bir baba düşünün, bir ana düşünün ki 6 yaşında. Ya 6 yaşında. Ya Allah'tan korkun ya. Yani 6 yaşında kızı bir müridine 29 yaşında, 30 yaşında bir herife evlendiriyorsun ya. Ve ondan sonra bir sürü işte yaşı işte kemik bilmem ne. 13 yaşında çocuk doğuruyor mu? O vesileyle zaten çıkıyor ortaya. O doktor hakikaten gereğini yapmış. İlgili makamlara bildirmiş. Ve ondan sonra işte savcı iddianame düzenlemiş. Fakat tabii şimdi savcının iddianamesinde her şey var. İfadeler var. O 6 yaşında evlendirilen kızın şu andaki ifadeleri var. Yani bu beni diyor mahvettiler hayatımı.
Kocasıyla yapmış olduğu konuşmalar var.
Evet, hepsi o artık yani ayan beyan ortada.
Evet.
Ama daha sonra da bu şeyde üstüne gitmiyor savcı. İddianameyi yazıyor.
Hakim reddediyor.
Hakim reddediyor, onun üzerine gitmiyor. Sonra şimdi işte yeniden bir şey olduğunda da tam Mayıs ayına ve hiçbir tutuklama yok, gözaltına almak yok. Yani rezalet, rezalet ve şimdi burada tabii bana göre bir müsbet taraf şu.
Unutturulacak.
İlk defa böyle bir yani tarikatla ilgili bir şey bu kadar apaçık. Ya zaten inkar edilecek bir tarafı yoktu da. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün parti gruplarının, bütün siyasilerin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı dahil olmak üzere hepsinin buna ortak tepki göstermesi, ben bunu önemsiyorum.
Bütün parti grupları, evet. Çok önemliydi bence o. Evet. Evet.
Çünkü hiç olmazsa böyle kepazeliklere, İslam'a efendim işte o şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'na çıldırıyorum.
Ali Erbaş.
Evet, çıldırıyorum.
O ne diyor Ali Erbaş Başkanı?
Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan açıklama yapılıyor. Efendim bu tabii düşünülemez diyor, işte ergen olacak bilmem ne olacak filan, hoş değildir diyor filan, yani işte kınıyor güya. Ama ondan sonra hemen geçiyor. Bu diyor bütün Müslümanlara karşı, bir İslam dünyasına karşı, Müslümanlara karşı bir hakarete dönüştü.
İslam dünyasına karşı, evet. Çok bence saçma bir beyanat olmuş.
Yani şimdi tabii Diyanet İşleri Başkanlığı burada da konuştuk daha önce. Diyanet'in yanlışlıklarını da görüştük.
Evet, evet. Hatta Diyanet İşleri Başkanı sizi davet etmişti.
Yani
Karşı karşıya da görüşmüştünüz.
evet.
Evet.
Yani şimdi böyle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın döneminde bunlar oluyor.